Ya ne yapıyorsunuz ya? Aslı at at kızım, at babana at çabuk at at at. Ya bak, sakın bana atmayın bak. Aslı bana atma kızım, biz aynı takımdayız ya.
Annene atma.
Sen Rüya ile babana atacaksın. Ya ben şöyle kaçacağım kaçacağım. Hadi gelin. Eyvah Aslı, baban düştü.
Ya.
Ya Mustafa hep karları ez.
Eyvah Gamze.
Ne oldu?
Kar canavarı.
Kar canavarı mı nerede?
İşte burada.
Hani? Eyvah nasıl gelmiş bu buraya?
Ya bilmiyorum ki.
Rüya gel kızım. Rüya. Rüya Rüya koş kızım koş. Koş koş koş. Eyvah Rüya hadi anneciğim.
Aslı bana kar yutturdu kızım.
<laughs>
Anne,
Çabuk çabuk
Aslı babanın ağzına mı
kar yağıyor
kar canavarı geldi.
attın karı?
ya. Galiba kara gel. O gibi yerler çok sever.
Evet anneciğim. Hadi Rüya.
Dur dur. Her yerime kar doldu benim.
Kızım.
Ben acaba onu buzda
Kar canavarına at.
Anne, kar
çeker miyim?
Ya anneciğim.
atar. Baba, kar
Evet.
Kar attı Rüya kar canavarına, biliyor musunuz?
Kar, sen vurdun mu onu?
Evet hadi.
Çak. Ya çekil çekil.
Çocuklar hadi hadi.
Hayır.
Ya ağacın arkasına falan saklansak mı?
Evet anneciğim. Oraya mı saklanalım?
Gel. Gel buraya saklanalım gel.
Hadi başka bir yer yok zaten. Allah hep kar buralarda ya. Aslı gitme gel ya. Kızım yakalanacaksın şimdi.
Gel Rüya gel gel. Gel gel gel. Bırak bırak Aslı'yı yakalasın bırak.
Dur dur dur. Aslı yakalanacaksın. Durun ben şuradan bir bakacağım.
Rüya.
Dur anneciğim dur dur dur.
Orada mı daha baksana bir tane sen.
Durun bekleyin. Ya bizi takip ediyor. Nasıl gelmiş buraya bu?
Ya bu, ya bu bizim peşimizde kesin ya.
Ya ne yapacağız? Burada da yakalar bizi.
Bence ağaç falan kurtarmaz bizi, gidelim.
Anne burada hiçbirisi yok.
Evet. Hadi anneciğim.
Gel bizi.
Rüya da kar atıyor ya. Siz hiçbiriniz kar atmıyorsunuz. Bir tek Rüya kar atıyor.
Kara kendimizi saplasak kaybedebilir miyiz?
Nasıl saklanacaksın kara? O kadar kar yok ki.
Ben de atayım o zaman.
Hadi atın atın.
Anne kay
Ama onu biz kar topu atarak büyütür müyüz?
Anne.
Bilmem ki büyür mü acaba?
Deneyelim.
Anne büyük.
Bir atın bakalım.
Anne ben attım bir tane büyüdü.
Yo büyümüyor.
Büyüdü mü?
Evet.
Mustafa büyümüş.
Öyle mi? Benimki denk gelmedi o zaman.
Dur bakayım. Dur bir dakika bir dakika. Mustafa kocaman olmuş. Nasıl büyümedi?
Benimki denk gelmedi o zaman.
Dev gibi olmuş ya. Aslı hadi atmayın anneciğim. Hadi gidelim.
Ya bence gidelim gidelim.
Ya ayaklarım hep kar oldu ya. Ne kadar yağmış kar. Ya bir dakika. Ya ben kara saplandım. Gelemiyorum. Oh, Rüya. Beni kurtarın Aslı. Çek kızım.
Ya sana tuzak mı kurdu?
Ya bilmiyorum. Çekin beni. Ya ay ay.
Ha.
Ya ay Rüya eziliyordu dur.
Kurtardık kurtardık. Koş koş koş.
Anne ben de saplandım.
Kız şakacı kız gel buraya.
Şimdi de Aslı saplandı. Aslı şaka mı yapıyorsun yoksa?
Hayır.
Gel bakayım. Gel ya şakacı kız ya.
Koş koş koş.
Gel kızım gel koş anneciğim.
Gel parka gidelim parka, belki oraya gelmez.
Aslı hadi anneciğim. Koşun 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 hadi.
Ben şöyle şuraya yatsam beni bulur mu?
Bilmem dene bir tane bulur mu bulmaz mı anlamıyorum. Ya parkta eğleniyorsunuz. Geliyor canavar peşimizden.
Gözüküyor muyum?
Mustafa Mustafa.
Ya yakınımıza gelmiş.
Aslı karşımıza gelmiş. Ne yapıyor bu ya?
Anne ya, nereden geldi?
Ya bakar mısın ya, ne kadar rahatsınız ya. Ya sen Rüya sen yapma bari kızım ya.
Saklandın mı?
Kar canavarı spor yapana gelmiyor mu?
Öyle miymiş?
Bilmem.
İyi hadi o zaman spor yapın.
Deneyelim bir.
Anneciğim ne yapıyorsun? Ayağın mı kaydı?
Ben bisiklet süreceğim biraz.
İyi hadi o zaman kar canavarı orada dursun.
Rüyayı zehirledi galiba, öksürüyor.
Rüya anneciğim ne kadar öksürdün ya. Hasta mı edecek, ne yapacak acaba Rüya?
Gamze yaklaşıyor bu.
Yaklaşıyor mu?
Bence spor da bahane.
O zaman ben gidiyorum. Sizi yakalasın.
Aslı koş, anne kaçıyor.
Ben kaçıyorum, sizi yakalasın.
Gel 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 gel.
Yakalasın sizi. Ben kaçıp gideceğim.
Ya nereye gideceğiz biz? Koca parkın içinde kaybolacağız.
Anneciğim. Hadi annem koşun, neredesiniz?
Ya
Ben kar attım, büyüdü birazcık daha.
Ya kızım niye kar atıyorsun? Az önce dedik ya büyüyormuş diye.
kızım kara atma. Su atsak donar mı?
Donar mı acaba? Ama suyu nereden bulacağız Mustafa şimdi?
Şu karın suyunu çıkarsak.
Kara aslında su atsak eriyebilir biliyor musun?
Anne suyun üstüne gelsin.
Evet.
Anneciğim ama burası çok şey. Daha fazla su olması lazım. Çok az buradaki su. Ya Aslı. <laughs> Kızım kaydın ya. Ya kendini yerlere atıyor. Bak baban da Rüya'ya ne yapıyor bakar mısın? Herkes oyun peşinde ya. Kar canavarı peşimizde, hiç umurunuzda bile değil. Ya Aslı yeter.
Anne karlardan mı yapsak?
Geliyor baksanıza bir daha.
Rüyayı basket attım Gamze. Gamze.
Mustafa. Eyvah geliyor, ne yapıyorsun?
Rüyayı basket attım.
Ya ne yapıyorsun Mustafa? Rüya baban sana basket mi yaptı kızım?
Hadi kaç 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 kaç.
Hadi gidelim yürüyün.
Hadi kaç kaç gel gel Aslı gel. Kızım yatmayı bırak artık.
Ya şuna bak, kar da ne güzel yağıyor.
Gamze şu dağın arkasına mı ya- şey saklansak?
Evet evet oraya saklanalım. Hadi çocuklar gelin.
Bak şurada bir dağ var. Gelin gelin koşun. Koşun koşun şu yatmayı bırakın bence çünkü yakalanacağız.
Aslı hiç korkmuyor bence bu defa. Hep karların içine atlıyor.
Ya şu dağın arkasına çıkalım koş koş.
Durun bekleyin, beni de bekleyin. Ay ben nasıl geleceğim buraya? Eyvah <laughs> babam düştü Aslı.
Ya düştüm ya. Ya yakalanacağım.
Rüya kaçıyor. Ben de şuradan geleyim ya. Ya beni hep arkada bırakıyorsunuz.
Evet muhtemelen buraya gelemez.
Ya nereye çıktınız, şu halinize bir bakın ya.
En tepelere çıktık.
Şuraya bak. Aslı.
Aslı şöyle yapalım mı? Kayalım mı?
Eyvah durun. Bekleyin beni. <laughs> Ben çıkamayacağım, bekleyin. <laughs> Ya durun. Ya şunlara bak, eğleniyorlar ya. Ya çocuklar, kar canavarı bizim peşimizde, bunlar eğleniyorlar. Şunlara bakın ya. Ayaklarım <laughs> ay ya, eyvah düşüyordum.
İnelim bu aşağı inelim.
Düşüyordum ben. <laughs> Niye bakmıyorsunuz?
Rüya gel kızım gel gel buradan. Ora, orayı buldu.
Hep kar oldu, şuna bak.
Orayı buldu çabuk.
Aslı ne yapıyorsun?
Rüya koş.
Kızım.
Ki sen kaldın sadece gel.
Hadi Rüya gel anneciğim.
Oradan gel oradan gel çabuk çabuk çabuk.
Koş.
Rüyayı alayım ben dur.
Eyvah eyvah kaya kaya düştü ya.
Gel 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 gel. Gel yakalım.
Aslı üstünüz başınız hep kar oldu kızım, üşüyeceksiniz.
Ya bak. Burası ne acaba? Karevi mi?
Aa burası ne?
Mustafa, kar canavarının erir mi? Biz buraya saklanırsak kar canavarı erir mi? Orası sıcak bir yere benziyor ama.
Ha, o zaman gel içeri girelim.
Hadi çocuklar, hadi anneciğim.
Ya Rüyayı muhtemelen zehirledi ya.
Ya olabilir, çok öksürüyor. Durun bekleyin.
Çok yaklaşmıştım.
Bir bakayım, dur dur. Mustafa dağın orada ne yapıyor? O tarafa mı gidiyor?
O da mı oyun oynamaya çalışıyor? Oraya mı çıkıyor acaba?
Anlamadım ki. Herhalde.
Ev alabilir mi anne?
Ama bu canavar ya, bu oyunla oyunla işi yok.
Bence bizi kandırmaya çalışıyor.
Bize oyun oynuyor. Bizi kendine çekmeye çalışıyor.
Aynen öyle. Hadi çocuklar.
Gamze arkaya düştü.
Arkaya mı düştü?
Evet. Çıkamaz muhtemelen oradan.
Kaybolmuş.
Kurtulduk çocuklar.
Aslı.
Bak, arka, bak çıkamıyor.
Mustafa orada bozulmuş. Bak kafası ayrılmış.
Evet. <laughs> Aslı kurtulduk. Rüya kurtulduk.
Çocuklar. Kurtulduk, hadi rahatça oynayabiliriz.
Kar canavarını şeye, kümese sapladık.
Kümese mi sapladı?
Kapattık.
<laughs> Aslı'ya bak ya, Aslı'nın hiç umurunda bile değil.
Kar canavarının yalnız kümeste ne işi var? Bu tavuk mu?
Benim
İşte sen de <laughs> bir değişiksin.
O zaman...
videomu.
Rahatça oynayabiliriz.
Aa, yuhi! Yupi!
Evet.